Hepiniz hoş geldiniz. Kaza yapmanızı engellemek için özellikle bilmeniz gerekenler ve onları nasıl uygulayacaksınız? Bu video dizimde de şimdi 3 video yayınlayacağım size. Bunlardan bir tanesi dönüşle ilgili, diğer iki tanesi yine ana cadde çıkışı ile ilgili. Dönüş neden bu kadar çok üzerinde duruyorum? YouTube kanalımda eğer gördüyseniz bir oynatma listem var, dönüşler. A'dan Z'ye dönüşler nasıl yapılır? Püf noktaları nedir? Adım adım hepsini defalarca anlattım. Saymadım kaç tane video olduğunu. Dünya kadar dönüş nasıl yapılırla ilgili videom var. Ki kısmetse daha da çekeceğim. Dönüşü doğru yaptığınız zaman kendi aracınıza tam anlamıyla hakimsiniz demektir. Ve öğrenmesi biraz zaman alır. Biraz da sıkıntıdır başlangıçta. Pes etmeden adım adım çalıştığınız zaman ancak o zaman öğrenebilirsiniz doğru dönüşü, yani aracınıza tam olarak hakim olmayı, hacmi dahil. Eğitim aldıktan sonra tek başınıza sokak aralarında 1 saat 2 saat dönüş çalışın. İyice içinize sinsin. Trafiğe ancak ondan sonra çıkın. İyi bir eğitim alıp almadığınızı tek başınıza dönüş çalışırken öğrenebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Sizi gezdirip dolaştırdılar mı? Yoksa gerçekten üzerinize düşerek adım adım ciddi bir eğitim verdiler mi? Dönüş tam anlamıyla öğrenilmeden trafiğe sakın çıkmayın. Bunu sakın unutmayın, bu cümlemi. Şimdi evet, ilk kaza videomuza başlayalım. Şimdi bu araç farkındaysanız dörtlüleri yanıyor. Yeni sürücü adayı. Yeni sürücü adayı dönüşleri çalışmadan eğer trafiğe çıkarsa bu hataları yapma ihtimali %99. Giriş yapıyor şimdi sağ tarafa doğru. Hızı makul. Nereden anladık? Şeritte kalabiliyor. Ama dönüş biterken direksiyonunu toplamadan direkt gazla devam ediyor. Kaldırıma çıkıyor ve ancak elektrik direğine çarparak durabiliyor. Ve dikkat ederseniz fren lambaları yanmıyor. Yani fren yapmadı. Bu derece acemilikte iseniz eğer sakın ola ki trafiğin içinde çalışmaya kalkmayın. Büyük ihtimal eğitim almıştır bu aracı kullanan ya da şu anda kendi aracıyla eğitim alıyordur ki yanlış, hazır değil çünkü. Bakın dörtler yanıp sönüyor.
Dönüş biterken direksiyonunu toplamıyor ve gazla devam ediyor ve gazı artırıyor. Fren yapmıyor, paniğe kapılıyor büyük ihtimalle. Elektrik direğine tosladığı zaman hala fren yapmıyor. Ancak bu şekilde duruyor. Diyelim ki böyle bir şey başınıza geldi. Kaldırıma doğru gidiyorsunuz. Ani panik fren yapmak zorundasınız. Hani zonk diye basıyoruz ya frene. Onu öğrenmiş olmanız gerekiyor. Gelelim şimdi ikinci videomuza. Bu da ana caddeye çıkışla ilgili. Bir önceki videoda da anlatmıştım ama farklı şekildeydi. Ama kurallar değişmiyor. Kural aynı kural. Kontrol etmeden, emin olmadan dalamazsınız bu şekilde. Görmediğiniz yere, cümleme dikkat edin. Görmediğiniz yere gaz basarak asla giremezsiniz. Bu cümle sadece ana cadde için geçerli değil. Köprü altına giriş, köprü altından çıkış. Yani görmediğiniz yere mümkün değil gaz basarak girmeyin. Gazı kesin, yavaşlayın. Görüşünüz arttıkça yumuşak artırın gazınızı. Sağdaki araç farkındaysanız hiç gazı kesmeden direkt çıkıyor. Park etmiş araçlar var orada. Bir ihtimal o görüşünü engellemiş olabilir ama trafik mazeret kabul etmez. Yine de yavaş geçiş yapması gerekiyor. Yine de yavaşlaması gerekiyor. Cümleye dikkat edin. Görmediğiniz yere gaz basarak girmeyin. Sakın. Net bir şekilde sağdaki araç hatalı. Yol bomboş olduğu zaman en tehlikeli haldir. Emin olmadan çıkış yapmıyoruz. Şimdi bir üçüncü videomuza geçelim. Bu da ana caddeye geçiş, ana caddeye güvenli çıkışla ilgili. Öteki caddeye geçiş yapacak bu arkadaşımız. Ama kontrolsüz çıkış yapıyor yine. Yani bu çıkışta şu kamyonu görmediyse eğer, ya köşede bir şey var görüşü engelleyen, köşede görüşü engelleyen bir şey olsa dahi, bir önceki videoda da anlattım size. Bir karış ileri gidin, eğilin bakın. Bir karış ileri gidin, eğilin bakın. Görün. Boş mu değil mi? Geçebilir miyim, geçemez miyim? Yani görüşünüzü engelleyen bir şey olması sizin için mazeret değil. Görmediğiniz yere giriş yapamazsınız. Aynı park yerinden çıkar gibi düşünün. Geri geri çıkış yapıyorsunuz, bir yeri görmüyorsunuz ya. Yöntem ne? Bir karış çıkıyorsun, dönüp bakıyorsun. Eminsen bir karış daha çıkıyorsun. Yine dönüp bakıyorsun. Bir karış daha çıkıyorsun, dönüp yine bakıyorsun. Emin oldukça adım atıyorsunuz. Görmediğiniz yere asla çıkış yapmıyoruz.
Anladık mı efendim? Emre Köksal, özel direksiyon dersleri. Bu numaradan beni ararsanız güvenli, kaliteli, profesyonel, özel direksiyon dersinizi alabilirsiniz. Ve eğitiminiz bittikten sonra rahatlıkla her türlü trafikte aracınızı kullanabilirsiniz. Kısmetse bir sonraki videoda görüşmek üzere.